Şimdi Bayburt Eğitim Fakültesi birincisi Cennet Toz'u konuşmasını yapmak için kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, çok değerli protokol, saygıdeğer hocalarım, değerli misafirler, sevgili arkadaşlarım. 2018-2019 Eğitim Öğretim Yılı mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz. 4 yıl önce başladığımız üniversite hayatımız bugün sona eriyor. 4 yıl boyunca bizlere yeni bilgiler kazandıran, öğretmenlik mesleğini sevdiren ve geleceğe güvenle adım atacak bilimsel donanımları kazandıran Bayburt Üniversitesi'ne, üniversitemizin değerli hocalarına, şahsım ve mezun arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu süre içerisinde manen ve madden bizlere destek olan, sevgilerini esirgemeyen çok kıymetli ailelerimize teşekkürü bir borç biliyorum. Üniversite hayatımız boyunca ailelerimiz bizden hiçbir karşılık beklemeden her daim yanımızda oldular. Bu yüzden başarımızda onların da katkıları büyüktür. Benim için çok kıymetli olan canım annem, babam ve kardeşlerime ayrıca teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, üniversite hayatımız boyunca iyi ve kötü anılarımız oldu. Bu anıların bizleri hayata hazırladığını düşünüyorum. Üniversite sonrası hayatımız için sorumluluklarımızın bilincinde olduğumuzdan eminim. Göreve başladığımızda bizlere emanet edilen ve Türkiye'nin geleceği olan çocuklarımıza, gençlerimize iyi bir örnek olmayı, onları milli ve manevi değerlerine bağlı, çağı yakalayan, donanımlı bireyler olarak yetiştirmeyi bir ülkü olarak görmeliyiz. Bu ideali gerçekleştirdiğimizde bizlere her türlü imkanı sunan, başta ailemize, kıymetli hocalarımıza, milletimize ve devletimize karşı borcumuzu ödemiş oluruz. Siz değerli büyüklerimiz karşısında bu uğurda yılmadan, yorulmadan, aşk ve sabırla öğretmenlik mesleğinin gereklerini yerine getireceğimize, toplumda rehber bir kişi olacağımıza söz veriyor. Sözlerimi noktalarken mezuniyet törenimize teşrif ederek bizleri onurlandırdığınız için hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkürler.
Eğitim Fakültesi birincimiz Cennet Toz. Hediyesini takdim etmek üzere Sayın Valimiz Ali Hamza Pehlivan'ı sahneye davet ediyorum.
Hı?
Şimdi mezuniyet kütüğüne isim çakmak üzere arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum. Sayın Dekanımız Profesör Doktor Emin Erdem'i rektör hocamızla birlikte mezuniyet kütüğüne isim çakmak üzere sahneye davet ediyorum.
Biraz yavaştı. Hocalar bir şey yapsın. Tamam, sen hiç
Sen misin?
Sen söyle. Hı?
Sayın Rektörümüzün biraz daha sahnede kalmasını istirham ediyoruz. Sayın Dekanımızla birlikte mezuniyet kütüğüne isim çakılmak üzere sahneye davet ediyorum.
Mikrofona çok uzak kalıyorsunuz hanımefendi.
Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim.
Gir dibine gir.
Tamam.
Boğuk çıkarsa zaten bir şey olur.
Hı hı.
Şimdi anabilim dallarında dereceye giren öğrencilerimizi ödüllerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı Normal Öğrenim Birincisi Cennet Toz'a hediyesini takdim etmek üzere İl Jandarma Komutanımız Sayın Halil Murat Bilgiç'i sahneye davet ediyorum.
Benim bunlar hep karıştı. Ben arkaya geçiyorum.
Hı hı. Böyle karıştırma.
Tamam, şuradan başlıyorum.
Sayın Komutanımıza teşekkür ediyor, arkadaşlarımızı yerine alıyoruz. Tüm arkadaşlarımıza alkış alabilir miyiz? Arkadaşlar hazır mıyız? Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Müziği bekliyoruz. Müzik nerede?
Ondan biraz daha bekleyelim, ondan gelsin. Ben kep sallayan. Geri sayım. Geri sayım yapıyoruz arkadaşlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.